Evet arkadaşlar, fuzaryum kültürlerini zarfa alma tekniği bu. Daha öncesinde steril kağıtları bu P D A ortamı içerisine yerleştirdik. Ortaya fungusun diskini koyduk. Bu şekilde kolonize etti. Artık bunun zamanı geldi. Zarfları alma zamanı geldi. Bakın bu şekilde olabilir. Bu başka bir tür. Böyle gelişmiş. Ondan sonra başka bir tür. Bakın kağıtlar daha net görülüyor. Bunu nasıl yapacağız? Daha öncesinde A dört kağıtlarını bu şekilde keserek, zımbalayarak kendinize zarf yapacaksınız. Ve alüminyum folyoya bu zarfları sarıp otoklav edeceksiniz. Steril olacak bunlar. Daha sonra pensin ucunu yakıyorum. Biraz soğumaya bırakıyorum. Sıradaki izolatımı ben zarfa alacağım. Neymiş? M M altmış dokuz B. Bugünün tarihi dört üç iki bin yirmi bir. Daha sonra ellerimi alkollüyorum tabi. Bu şekilde biraz ağzı açık olsun ki böyle size koymakta kolay olsun. Sonra bakın bu şekilde ben kağıdı alıp bu zarfın içine koyuyorum.
Bitti. Bu kadar. Bunu kapatacağım ve bir süre diğerleri oluncaya kadar burada bekleyecek. Ve bunları eksi yirmi dereceye atacağım. Bu şekilde saklayacağım. Gün gelip kullanacağım zaman da bu zarfı açıp içinden küçücük bir parça kağıdı koparıp steril P D A'nın içine ektiğiniz zaman da bu koloni gelişecek. Bu kültürleri on on iki yıl saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Bu da bu şekilde güzel bir yöntem.